Merhabalar, yepyeni bir konsept ile karşınızdayız. Bugün konuklarımızı ağırlıyoruz. Değerli birbirinden muhteşem konuklarımızı ağırlıyoruz. Konseptimizin adı Söz Sende.
Söz Sende.
Bugünkü konuğumuz Ömer Demirci ile beraberiz. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, merhabalar. İyiyim. Sizleri gördüm, daha iyi oldum.
Aynı şekilde abi.
Çok pozitifsiniz maşallah. <laughs> Sizin enerjiniz bana da yansıdı. <laughs>
Umarım devam eder abi böyle.
Evet abi, birkaç tane sorumuz var seni tanımak için.
Eyvallah.
İlk sorumuza başlayalım abi. Ömer Demirci kimdir? Bize kendinden bahseder misin?
Ömer Demirci, Konyalıyım. Konya'da doğdum. Konya'da büyüdüm. Şu an 33 yaşındayım. 10 yıldır falan işte müzikle ilgileniyorum. Müzikle, sahneyle ilgileniyorum. Şu an aktif olarak her an Kafeler Sokağı'nda müzikle sahne alıyorum. Aynı zamanda işte Ramada Çia'da sahne alıyorum. Müzik hayatım güzel geçiyor. Biraz ara vermiştim müziğe. 5-6 aydır tekrar başladım. Şu an her şey yolunda, istediğim gibi gidiyor. Keyifler yerinde, Allah'a şükürler olsun.
Keyfin yerindeyse.
Eyvallah.
Bir Oses Türkiye'ye katılma anım var. Katılmışsın.
Hı hı.
Hangi yılda katıldın? Bize yani Oses Türkiye kariyerini anlatır mısın biraz? Seni oraya iten ne oldu?
Samistalya ilasinu, Samistalya ilasinu, ne teneri meskari, ne teneri meskari. Ben sevdim ağlamadım, sevdim da ağlamadım. Böyle durdun ya hali, böyle durdun ya hali. Ben sevdim ağlamadım, sevdim da ağlamadım.
Oses Türkiye 2016-2017'de annemin zoruyla katıldım. <laughs> Aslında daha düşünmüyordum o zamanlar. Hani çünkü müziğe daha yeni başladığım zamanlardı diyebilirim. Annemin zoruyla öyle tesadüfen katıldım. Sonra İstanbul'a çağırdılar elemelere. Orada işte orkestra şefi Tarık Hoca bir dinliyor tabii senin sesini. Okuyacağın şarkılara falan bakıyor böyle. Orada beğendi. Sonra ilk bölüm işte o takımlara alınan bölüme davet edildim. Ondan sonra orada Karadeniz şarkısı verdiler bana bir tane.
Dinlemiştim.
Yani benim sesimden de Karadeniz şarkılarını başarılı buldukları için. Ben de Elimden geldiğince böyle güzel yorumlamaya çalıştım. Çok heyecanlıydı o ilk bölüm. Yani heyecandan böyle bildiğin ne yaptığımı bilmiyordum yani o an.
Bildiğini de unutuyor insan.
Aynen yani bir çıktım işte böyle salon üzerime yıkılacakmış gibi. Bir baktım karşımda Acun Ilıcalı, işte Murat Boz, aynen Gökhan Hakan, Hakan hepsi bana bakıyorlar falan.
Hadise.
Allah'ım dedim nereye geldim ben. Ondan sonra ayağıma bir titreme geldi. Belli etmemeye çalışıyorum. Böyle üzerine yüklendim biraz böyle. Sonra şarkıyı çalmaya başladılar. O heyecanla girdim şarkıya. Ha şarkıyı okuyorum ama hani ne söylüyorum, nasıl böyle şey farkında değilim. Sonradan dedim hani şarkının duygusunu karşıya geçirmem lazım. Çünkü hani birisinin dönmesini istiyorsam.
İlla.
O an biraz böyle şey yaptım işte, kendime geldim. Eski kız arkadaşımı hatırlamaya çalıştım. <laughs> Söylerken. Valla bak çok samimi cevaplar veriyorum. Başka yerde bulamazsınız. <laughs> Sonra şarkıyı elimden gelince duygulu okumaya çalıştım. Tabii hani şu anla o zaman arasında illaki fark var.
Deneyim farkı var abi.
Deneyim aynen. Müzikte işte görmüş geçirmişlik onun farkı çok oluyor. O zaman biraz toydum açıkçası. Yani.
İlla ki.
Daha sesim de tam böyle oturmamıştı. Ses rengim falan. Ama Allah'a şükürler olsun hani şarkıyı yine iyi yorumladım. Ondan sonra zaten 4 tane jürinin 4'ü de dönse Murat Boz'u seçecektim.
Böyle dünya. Yüksek dağların karı, yüksek dağların karı, yerumeden.
İlk o döndü. Ondan sonra güzel bir tesadüf oldu. O an dedim tamam ya dedim yani.
İstediğimi aldım zaten ben.
Aynen. Sonradan Ebru Gündeş de döndü. Sağ olsun. O da benim için güzel şeyler söyledi. Murat Boz da. Yani ara sıra böyle dinlediğim zaman onların böyle güzel yönde, pozitif yönde benim için söylediği şeyler her zaman mutlu ediyor beni. Sonrasında işte Murat Boz'u seçtim. Murat Boz'un takımına girdim. Takımlar işte belli olana kadar bir 3 ay falan geçti. Ondan sonra tekrar ikinci tur için çağrıldım. Yine aynı Samistal Yaylası'nda okudum. 6 kişilik eşleştirme yaptılar. 3'ü elendi, üçümüz geçtik Samistal Yaylası'yla. Sonra tekrar işte bir tur için daha gittim. İkinci tur için gittim. Orada da Keklik gibi türküsünü verdiler. Onu okumaya çalıştım elimden geldiğince.
Keklik gibi kanadımı süzmedim, Murad alıp doya doya gezmedik. Bu kara yazıyı kendim yazmadım. Alnıma yazılmış bu kara yazı. Takdir böyleymiş, ağlarım.
Orada da güzel bir başarı oldu. Orada da turu geçtim. En son işte 3. turda yine bir Karadeniz şarkısı verildi. Onu okuduk. Orada elendim. Yani turu aslında geçebilirdim. Çünkü benle birlikte okuyan yarışmacılar benden çok daha mı iyi okudu? Aslında okumadı. Ama ben de elenmeyi hak ettim mi? Şöyle bir dönüp baktığım zaman hak ettim de diyebiliyorum. Yani öyle de bir durum var. Yani çünkü bir yerde böyle name yapayım dedim. Hani bir farklılığım olsun. Orada küçük bir detone oldum falan. Onlar da çok dikkat ediyorlar böyle şeylere.
Tabii tabii.
Yani <clears throat> güzel bir platform olduğu için. Benim için güzel bir deneyim oldu oses Türkiye. Konya'da o zaman sahne aldığım mekanda bayağı bir bana artısı oldu.
Tabii.
Bayağı bir dinleyici kitlesi yakaladım. Ama hani Konya dışında öyle bir çok şey olmadı yani bana getirisi.
Biraz erken elendiğin için abi ya. Yani bir tık daha ileri gidebilseydin daha geniş bir kitleye sahip olurdun.
Ya biraz ya öyle şimdi Gökhan'la Hakan aslında benim için bir şey yaptılar kendi aralarında elendiğim turda. Çünkü Murat Boz beni almadığı zaman onların beni takımına alma şeyi vardı, kuralı. Hakan şey dedi Gökhan'a, hani tartıştılar falan. Acun da dedi ki hani ne oldu, neyi konuşuyorsunuz falan dedi. Ya dedi ben Gökhan'a dedi Ömer'in aslında dedi Karadeniz şarkıları dışında sesinin, peslerinin çok kuvvetli olduğunu ve yarışmada pes karakterli seslerin az olduğunu, Ömer'i aslında farklı şarkılar okutursak daha çok kendini gösterebileceğini söyledim. Ama Gökhan şey yapmıyor, hani Karadeniz tarzından dolayı bize uygun değil diye kabul etmedi falan dedi. Sonra işte orada öyle bir şey oldu. Ben de ya bana bir şans daha verin lütfen. İşte ben Hakan abinin söylediklerini inanıyorum, yerine getirebilirim. Daha değişik şarkılar, rock şarkılar falan da okuyabilirim diye öyle bir şey de söyleyemedim heyecanla. Sonra orada işte yarışma son buldu benim için. Konya'ya geri döndük yani. <laughs>
Hayırlısı olsun. Peki abi tekrardan katılmayı düşünüyor musun Ses Türkiye'ye?
Valla oses Türkiye'ye...
Yani o deneyimi yaşadın.
Hı?
Yaptığın hataları biliyorsun, oradaki hataları.
Hı?
Tekrar katılıp daha başarılı olabileceğini biliyorsun.
Aynen. Ya oses Türkiye Tekrar katılmayı düşünebilirim aslında. Mesela bu sene de başladı. Yani şu an devam ediyor mu bilmiyorum ama ben tekrar katılmayı düşünebilirim. Belki birkaç yıl sonra falan. Ama ben şeyi umut ediyorum aslında. Gerçekten Oses Türkiye'de çok güzel bir platform. Orada geçirdiğim zamanlarda da çok keyifli zamanlar geçirdim İstanbul'da. <clears throat> Mesela Akademi Türkiye birkaç kez oldu. Barış Akarsu'nun meşhur olduğu yarışma Akademi Türkiye. O biraz daha böyle geniş kapsamlıydı ve <clears throat> hani orada daha çok böyle ekranda oluyordun. Hani hem şarkılarını söylüyordun hem işte orada evde kalıyordun. Onları falan yayınlıyorlardı. Daha çok hani ekranda olduğun için daha çok reklamın oluyordu. <clears throat> Hani o yüzden öyle bir yarışma olursa hiç kaçırmadan katılmayı düşünürüm yani.
İnşallah hayırlısı olur abi.
İnşallah.
Bakalım. Abi söylemekten keyif aldığım bir şarkı var mı? Yani şu şarkı benim için vazgeçilmez. Hem dinlerken hem de söylemekten böyle çok keyif aldığım bir şarkı var mı?
Ya şöyle küçüklükten beri ben aslında en çok Kıraç şarkılarıyla büyüdüm. Hatta <coughs> gitar çalmaya, müziğe falan ilk başladığım zamanlarda böyle Kıraç şarkısı söyleyince aynı Kıraç gibi çıkıyordu sesim. Hani ona çok benzemeyeyim diye uzun yıllar Kıraç dinlemedim. Ama Kıraç, aşırı derecede Kıraç hayranlığı var. Kıraç şarkılarını okumayı seviyorum genelde. Sahnede de türkü özgün, slow pop, yine işte Anadolu rock tarzında falan yorumlayabiliyorum. Genelde de dinlemeye gelenler beğeniyorlar. Ama hani ileride bir tarz seçerseniz ne olur diye sorarsanız yani Anadolu rock olacak büyük ihtimalle benim hani tarzım. Anadolu rock işte özgün diyebilirim yani. Özgün müzik, Anadolu rock tarzı daha yakın duruyor bana. Şu an hani kafe bar gibi yerlerde çıktığımız için istekler falan da olduğu için tabii her tarz yapıyoruz elimizden geldiğince.
Evet. Mecburen.
O yüzden şu an daha tam tarzımı belirleyemedim ama kısa zaman içerisinde de öyle bir tarz belirleyip onun üzerine yoğunlaşıp hani ona göre işte coverlar, stüdyo kayıtları, profesyonel kayıtlar çıkarmayı düşünüyorum. Yine kendi şarkılarımı çıkartmak için de uğraşacağım yani.
Abi seni müziğe iten şey ne? Yani seni keşfeden birisi var mı? Yoksa kendi kendine mi müziğe girmek istedin?
Yani müziğe iten şey şöyle oldu. Liseyi bitirdiğimde işte arkadaş ortamımız vardı. Orada bir gitar çalan Gökhan abi, onunla tanıştım. O da çok güzel gitar çalardı. Konya'daydı, şu an Ankara'ya taşındı. Ya ondan böyle işte gitarın sesini duyunca ilk böyle işte Gökhan abinin o iyi çalış stili falan. Sonra ben zaten hani sesin güzel olduğunu biliyordum. Lisede falan da işte okulun önünde falan şarkı falan da okumuştum özel günlerde. Böyle bir araya geldik, 3-5 onunla söylemeye başladım. Ondan sonra o da çok şey yaptı böyle, hani senin sesin gerçekten çok farklı falan. Onun sayesinde işte bir
Abi müzik dışındaki hobilerin var mı? Müzik dışında yapmayı sevdiğin.
yani müzik dışında yapmayı sevdiğim, kardeşlerimle beraber evde futbol maçlarını izlemeyi, işte onlarla böyle tatlı atışmalar, futbol yorumu falan. Onları seviyorum. Ondan sonra bisiklet sürmeyi severim. <clears throat> Elimden geldiğince işte böyle gezi ve işte kamp tarzı şeyleri severim futbol dışında. Ha, şu an aklıma gelen bunlar. <laughs>
Kamp, bu arada bizim de kamp videomuz var. Senin de inşallah yani ikinci kamp videosu gelecek.
Aynen.
Seni de oraya bekleriz bu arada.
Ha, izledim. Gayet güzel, doğal. Zaten en önemli şey doğallık.
Aynen öyle.
O da fazlasıyla vardı.
Yani çok acemi oldu. Sadece ikimiz vardı. Kameramanımız yoktu maalesef. Yani elimizden geldiğince bütün her şeyi yani doğallığıyla kayıt almaya çalıştık.
Ama bunu aynen öyle.
Ama ikinci sefer daha profesyonelce
İkinci bir videomuz gelecek. Orada da seni bekleriz inşallah.
İnşallah, inşallah.
O zaman Ömer abi güzel sesinden bir şarkı söyle.
Söyleyelim. Sesim birazcık yorgun ama
Çok size çıkmana gerek yok.
elimden geldiğince aklıma gelen ilk şarkıyı söylüyorum. İnan hani
keyfin nasıl isterse.
hiç de düşünmedim buraya gelinceye kadar, hani şunu mu söylesem bunu mu söylesem, prova da yapmadım.
Sıkıntı yok abi.
Aklıma gelen ilk şarkıyı söyleyeyim yani. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı söndü gönlüm. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı Başa geldi olmaz işler, yokluğunla öldü gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar, çaresizlik yolun bağlar, yokluğunla soldu gönlüm. Gelecektin, gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun, yaralarımı sarmaz oldun, yokluğunla soldu gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımı dağlar. Başa geldi olmaz işler, yokluğunla soldu gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar, çaresizlik yolun bağlar, yokluğunla soldu gönlüm. Bin bir dertle doldu gönlüm.
Bravo abi, ağzına sağlık.
Sesine sağlık abi.
Eyvallah, eyvallah.
Senin eklemek istediğin, sormak istediğin başka soru var mı?
Vallahi şu an için yok.
Senin eklemek istediğin bir şey var mı abi? Söylemek istediğin.
Valla
Anlatmak istediğim başka bir şey olur.
dediğim gibi sesim biraz yorgundu.
Yok, çok iyiydi.
Ona rağmen çok iyisin.
Maşallah çok iyiydi abi.
<laughs>
Çok sağ olun. Beğendiyseniz ne mutlu bana. İnşallah bundan sonra dinleyenler de beğenirler.
İstersen bir şarkı daha oku.
<laughs>
Hiç şüphem yok beğenmeyeceklerinden yani.
İstersen sevdiğin bir şarkı daha oku.
Olur, söyleyelim, ne söyleyelim?
Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, nenen ölsün sarı gelin, aman sarı gelin, aman sarı gelin, aman suna yarim. Seni vermem yabana, Leylim aman aman, Leylim aman sarı gelin. Nice ki bu canımsa, nenen ölsün sarı gelin, aman sarı gelin, aman sarı gelin, aman suna yarim.
Ağzına sağlık.
Eyvallah.
O zaman bizden bugün kadar olsun. İnşallah bu içeriklerin devamı için bizi takipte kalmaya devam edebilirsiniz. Ömer abinin de Instagram hesabını aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Demek istediğim şey var mı?
Teşekkür ederiz. Ömer abi geldiğin için tekrardan sağ ol.
Ben de teşekkür ederim. Sizler de sağ olun. Benim için de güzeldi. Siz çağırdığınız zaman sıkıntı yok.
İnşallah.
Sizleri seviyorum. Elimden geldiğince her zaman gelmeye çalışırım.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Buradan da herkese sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bizleri takipte kalın. <laughs> İnşallah sahnelerime de beklerim herkesi.
Bizi takipte kalmaya devam edin. Bizden bugün bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gözler gizler niyetleri belki. Gördüm seni, canım beni çekti, yok öyle uzaktan çapkın inatçı gülüşler. Yerse benle kuytuya gel. Gözler gizler niyetleri belki. Gördüm seni, canım beni çekti, yok öyle uzaktan çapkın inatçı gülüşler. Yerse benle kuytuya gel.